Merhabalar. Neşeli merhabalar diyor, demiyorsun diyorlar. Benden daha neşeli kadın mı var? <laughs> Merhabalar. Biz doğallığı seviyoruz ve doğal aksın hayatımız. Haydi başlıyorum ben. Bu arada takip edin ha. Abone olun. Çünkü abone olma alışkanlığı yokmuş galiba duyduğum kadarıyla. Siz bana abone olun, beni her hafta takip edin ve neler yapacağız izleyin. Dilaycığıma da böyle sade, böyle pudralı fondötenler var Dilaycığım.
Hı hı.
Hani sen çalışan birisin, koşturuyorsun, ediyorsun. Biz daha çok Dilay'la galalarda ancak.
Galalarda. Galadan galaya.
<laughs> Galadan galaya. Bunlar bir de ikiz. Bir gün öbürünü de koyup kandırırım sizi. <laughs> Değil mi? Yaparız öyle bir şey.
O daha güzel. Kimse kanmayabilir ama.
Dur bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Çok hafif bir fondöten. Fondöteniniz hafif olsun çünkü çok göz göze olacaksınız, çok yakın olacaksınız. O yüzden de böyle yüzünüzde boyalı boyalı spatula ile kazınmış gibi bir fondöten olmasın lütfen. Gizli bir kontür yapıyorum şu an. Aynı şeyi burun ucuna yapacağım. Çünkü Dilay'ın burası uzun. O yüzden de buradan kısaltıyoruz biraz. Hep söylediğim şeyi yapmayı unutmayın. Ee, muhakkak pudradan ve fondötenden sonra kaşınızı temizleyin. Yine bir Q-tips'le dudağınızı temizleyin. Dilay'ın bir iki yerinde oynayacağım kaşına. Çünkü kaşı çok muntazam. Karşıya bak Dilay'cığım. Şimdi tabii şaşıracaksınız. Niye ben rimel sürüyorum hiçbir şey sürmeden önce.
Dilay da diyecek ki ya bana makyaj yapacaktın, ne yapıyorsun Suzan ya diyecek.
Ama doğal dedin.
Evet, o yüzden de Dilay'ın şimdi kaşıyla gözü çok muntazam. Teniyle biraz oynamak yeterli. Dudağınla biraz oynayacağım. Çünkü kalem ve eyeliner hiçbir şey sürmeyeceğim Dilay'a. Küçük bir numara yapacağım, o kadar. Bol rimel. Ve çakmak çakmak bakacak gözleri. Bakmayın böyle uslu durduğuna, bu var ya, yerinden oynatıyor herkesi. <laughs> Ondan izinsiz bazen biz hiçbir şey yapamayız. O müsaade edecek de. Ah. Ah güzellerim benim. İkizini kandırırım ben size, bu daha yumuşak diye. Aslında ikisi aynı. <laughs> Değil mi? Kandırırım ben. Şimdi bende malzeme çok. O yüzden de iki rimel kullanıyorum, iki çeşit. Ama siz onu kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Varsa da kullanın. Kapat aşkım gözünü. Şu kadarından fazlasını sürersem namerdim. Tabii kız da kirpik maşallah beş metre. Bakayım. Hatasız tırıdım tırıdım kul olmaz. Ki seninki hata değil, kirpik.
Aynen.
Bakayım gülüm. Evet. Kapatırsan süper olur. Yine fırçası olmayanlara küçük bir öneri. Buradan bunu temizleyin ve yukarı kaldırın gözünüzü. Finalini yapın yani. Yine bahsettiğim dudağınızla ilgili, kendi dudağını küçük zannedenler için bir ufak detay yine öbür videolarda da var. Şimdi bakın, Dilay'ın dudağının asıl şekli bu aslında. Yani bunu gözünüzden kaçırmayın.
Bunu biraz daha büyütmekten hiç korkmam ben ama şimdi böyle daha sade bir gün. Bak şimdi Dilay'ın dudağının şurası içeri kaçıyor. O yüzden de biraz daha burada öne alıyorum, çok az daha. Yine içeriye çok fazla boyamıyorum. İçeriden geliyorum yani. Bunu sık sık tekrarlayacağım. Çünkü gerçekten gözden kaçırdığınız bir şey bu. Bununla ilgili de gerçekten güzel tepkiler alıyoruz. Şimdi karşıdan baktığınızda bakın Dilay'ın dudağının burası içerlikli gibi durur. Aslında şimdi onu nasıl değiştireceğimi göstereceğim size. Sürdük ya bunu. Hem kalıcı olması için, e, kalıcı ruj sürmüyorsanız hem kalıcı olması için hem de sabitlemek için şöyle bir üstünden geçtik. Hem de daha doğal bir hale getiriyoruz bunu süngerimizle. İsmi lazım değil bir parlatıcıyla. Sadece buraya biraz canlandırma yaptım. Allığımızı yapıyoruz. Öyle kal Dilay'cığım. Buraya muhakkak buraya devam etmeyi unutmayın. Tamam mı? Evet.
Yeminle sen bu işi biliyorsun.
Hadi ya, kapat.
Vallahi.
<laughs> Seni yerim. Bakın bu kaşları ve kalem sürmediğimiz için, eyeliner yani daha doğrusu yoğunlaştırma için far sürmediğimiz için kaşıyla gözün arasına bir derinlik verdim. Aynı allıkla çok kendinizi yıpratmayın, ille de başka şeyler süreceksiniz, mecbur değilsiniz. Aynı allığınızla gölgenizi de yaparsınız, ee, farınızı da yaparsınız. Efendime söyleyeyim, onunla allık da yaparsınız. For me it's okay. Ne diyorsunuz? Çok pis İngilizce konuşurum. Daha bitmedi. Biraz saçımla ilgileneceğim.
Olduğun yerde kal, durduğun yerde dur. Makyajın güzel ama. Güle güle kullan.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hiçbir zaman fazla makyaj sevmediğini biliyorum zaten. Ama bu sana çok yakışan bir şey. Ee, Manitaya da selam söyle. Evlilik var mı yakında?
Var.
Enişte olacak yani. Enişte diyebiliriz artık. Tamam, süper. Enişteye selam. Geliyorum, kaçmayın kız. Yapacağım tabii ya, o ne öyle? Kaçma kız, kaçma, buraya gel. Her zaman işimiz bu. <laughs>